Gözyaşlarım. Boğaziçi Üniversitesi'nin görkemli mezuniyet töreninde. Sahnenin kenarındaki eski meşe banka damlıyordu. Babam Hakan. O yıpranmış takım elbisesiyle. Kalabalığın arasında tek başına duruyordu, elleri titreyerek mendilini sıkıyor. Gözleri bende kilitli kalmıştı. Tam o anda. Amiral'in evet. O efsanevi Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Selim'in bakışları babama takıldı ve dünya bir an için durdu, sanki İstanbul'un boğaz rüzgarı geçmişin sırlarını fısıldıyordu. Ben Ege'yim. 23 yaşında. Bir gemi mühendisi adayı olarak bu diplomayı cebime koymuştum. Ama zaferim babamın sessiz fedakarlıklarının gölgesinde soluk kalıyordu. Hakan. Babam bekar. Temizlikçi bir adam sabahın köründe Beyoğlu'nun dar sokaklarında süpürge sallardı. Annemi hiç tanımamıştım, o doğduğumda terk etmişti bizi. Bir not bile bırakmadan. Babam. O günden beri benim her şeyimdi, kahvaltı masasındaki ekmek. Okul üniformamın ütüsü. Geceleri anlattığı masallar. Ama o masallarda her zaman bir kahraman gizliydi, babamın gözlerinde parlayan. Ama asla dillendirmediği bir hikaye. Tören bittiğinde kalabalık dağılıyordu. Diplomamı babama uzattım. O da titreyen ellerle aldı. Oğlum. Sen yaptın, diye fısıldadı. Sesi boğazında düğümlenerek. Sarıldık. Ama o an arkamızdan gelen derin bir ses her şeyi değiştirdi. Hakan. Sen misin o? Amiral Selim. Üniformasının parlak düğmeleriyle babamın omzuna dokundu. Babamın yüzü soldu, sanki bir hayalet görmüştü. Selim. Yıllar, diye kekeledi. Gözleri kaçamak bakışlarla doldu. O gece eve dönerken, o eski apartmanın merdivenlerini tırmanırken babamın sessizliği ağırlaştı. Kimdi o adam? Baba, diye sordum. Ama cevap yerine sadece bir iç çekiş geldi. İstanbul'un nemli gecesi. Boğaz'dan esen rüzgarla doluydu, feribotların kornaları. Sanki geçmişin yankıları gibiydi. Babam mutfakta çay koyarken nihayet konuştu, eski bir dost. Ege. Savaş günlerinden. Ama yalan olduğunu biliyordum, babamın yanaklarındaki kızarıklık. Gözlerindeki nem. Bir dostluktan öte bir şey fısıldıyordu. Ertesi sabah. Babam her zamanki gibi erken kalktı. Ben yeni iş görüşmem için hazırlanırken kapıda bir zarf buldum. İçinde Deniz Kuvvetleri'nden bir davetiye, Amiral Selim Paşa. Ege Bey'i özel bir akşam yemeğine davet ediyor. Kalbim hızlandı.
Neden ben? Babamın sırrı şimdi bana mı uzanıyordu? O akşam, Beşiktaş'taki o lüks yalıya vardığımda, amiralin gözleri, o keskin mavi gözler beni süzüyordu. "Babanı gördüm dün," dedi. Viski bardağını kaldırarak. "O mezuniyette. Yıllardır arıyordum onu. Senin gibi bir oğula sahip olması gurur verici." Konuşma babamın geçmişine kaydı. Amiral 90'ların sonunda Kıbrıs Barış Harekatı'ndan dönen bir subaydı. Babam ise o zamanlar genç bir denizciydi, temizlikçi değil. Gemilerde çalışan birer. Hakan kahramandı, dedi amiral. Sesi titreyerek. Bir fırtınada yaralıları kurtardı. Beni kurtardı. Ama sonra kayboldu. Hikayesi bir aşkın izlerini taşıyordu, iki adam. Savaşın kaosunda birbirine sığınmış. Ama toplumun zincirleri onları ayırmıştı. Babam korkudan eşcinsel bir ilişkiyi gizlemek için orduyu terk etmiş. Beni doğurmak için bir kadınla evlenmişti. Ama o kadın gitmişti. Ve babam yalnız bir temizlikçi olarak kalmıştı. Şok oldum. Babamın masallarındaki kahraman kendisi miydi? Amiralin gözlerindeki özlem beni rahatsız etti, sanki babamın yerine bana bakıyordu. "Neden şimdi?" diye sordum. "Çünkü seni gördüm, Ege. Babanın gözleri sende yaşıyor." O gece yalıdan ayrılırken kalbim karışıktı. İstanbul'un ışıklarında yürürken babama her şeyi anlatmak istedim. Ama durdum. Bu sır bizim ailemizin laneti miydi? Günler geçti. Babam her sabah süpürgesini alır, Beyoğlu'nun çöplerini toplardı. Ben yeni işimde bir gemi tasarım firmasında boğuluyordum. Ama amiralin gölgesi peşimizi bırakmadı. Bir akşam babam eve döndüğünde yüzü asıktı. "Selim'le konuştum," dedi. Telefonla. Eski günleri. Suskunluk evi doldurdu. O gece babamın odasından hıçkırık sesleri geldi. Kalktım. Kapıyı araladım, babam eski bir fotoğrafı göğsüne bastırmıştı, üzerinde iki genç adam. Üniformalarıyla gülümsüyordu. Biri babam. Diğeri amiral. Ertesi hafta amiral beni tekrar çağırdı. Bu sefer bir tekne gezisi için. Boğaz'da. Martıların çığlıkları arasında hikayenin derinliklerine daldık.
Babanı sevdim. Ege. Derinden. Ama korktuk. Ordu. Toplum. Bizi yok ederdi. Amiral'in sesi dalgaların ritmiyle karışıyordu. Ben dinledim. Ama içimde bir kıvılcım çaktı. Amiral'in bana bakışları babamınkine benziyordu, o mavi gözler bir özlemi yansıtıyordu. Sen farklısın, dedi. Açık fikirli. Belki de hikayemizi sen tamamlayabilirsin. Şaşkındım. Bu bir teklif miydi? İstanbul'un silüeti gün batımında kızıl renklere bürünürken kalbim ikiye ayrıldı. Babamın acısını mı paylaşmalıydım? Yoksa kendi yolumu mu çizmeliyim? O gece eve döndüğümde babamla yüzleştim. Biliyorum. Baba. Amiral anlattı. Gözyaşları aktı, babam diz çöktü. Affet beni. Oğlum. Seni kandırdım. Ben bir günahkarım. Hayır. Dedim. Sarılarak. Sen bir kahramansın. Ama hikaye burada bitmedi. Amiral'in ısrarı arttı. Birlikte yemekler. Boğaz turları. Ben. Ege. Yavaş yavaş o mavi gözlere kapıldım. Babamın izlerini taşıyan bir adam. Bana aşkı öğretiyordu. İlk öpücük. Bir fırtınalı gecede geldi, tekne sallanırken. Amiral'in dudakları benimkilerde eridi. Bu baban için değil. Senin için, diye fısıldadı. Ama yalan mıydı? Kalbim çatışmayla doluydu. O öpücükten sonra her şey değişti. İstanbul'un kalabalık sokaklarında yürürken Amiral'in eli sırtımda geziniyordu, gizli. Ama ateş gibi. Babam fark etmişti, kahvaltı masasında bakışları kaçamaklaşıyordu. Dikkat et. Ege, derdi. Sesi titreyerek. Selim. Tehlikeli sularda yüzer. Ama ben dinlemiyordum. Aşk boğazın dalgaları gibi beni sürüklemişti. Amiral'in hayatı bir roman gibiydi. Yalısında duvarlar eski haritalarla kaplıydı, Kıbrıs'ın tozlu yolları. Ege Denizi'nin fırtınaları.
Her hikayenin sonunda babamın adı geçerdi. Hakan beni kurtardı, derdi. Sigarasını yakarken. Ama ben onu terk ettim. Korktum. Bunk T burada başlıyordu, amiralin pişmanlığı. Benimle telafi mi ediyordu? Gece yarısı sohbetlerimizde. Sen onun oğlusun. Ama senin kalbin farklı, diyordu. Ve evet. Farklıydı. Ben. Babamın aksine. Bu aşkı saklamıyordum, arkadaşlarıma anlatıyordum. Sosyal medyada ima ediyordum. Türkiye'nin değişen rüzgarlarında LGBT hakları fısıldanıyordu. Ama hala fırtına öncesi sessizlikti. Bir akşam babamla büyük bir tartışma yaşadık. Eve döndüğümde masada bir mektup vardı, amiralden. Babama yazılmış. Geri dön. Hakan. İkinci şansımız var. Babamın elleri titriyordu. O seni kullanıyor. Ege. Benim acımı üzerinden. Haykırdım, hayır. Baba. Bu benim aşkım. Gözyaşları aktı, babam kapıyı çarpıp çıktı. Beyoğlu'nun karanlık sokaklarına karıştı. O gece yalnız kaldım, telefonum çalıyordu amiral. Gel. Yalıya. Konuşalım. Yalıda. Şömine yanıyordu. Amiral viskisini yudumlarken itiraf etti, babanı hala seviyorum. Ama seni yeni bir başlangıç olarak gördüm. Kalbim sızladı. Bu ihanet miydi? Babamın yaralarını mı deşiyordu? Git, dedim. Sesim kırık. Babama dön. Ama amiral yaklaştı. Elleri yüzümde, hayır. Ege. Bu sefer seni seçiyorum. Öpücük. Ateşten bir fırtınaydı ama içimde bir fırtına kopuyordu. Ertesi gün babamı aradım. Bulamadım. Beyoğlu'nun temizlik şefine sordum. Hakan bugün gelmedi, dedi. Panikle sokaklara daldım. İstanbul'un trafiğinde. Simit satanlardan. Çay ocaklarından sordum. Sonunda Galata Köprüsü'nde buldum onu, demir korkuluklara yaslanmış. Boğaza bakıyordu. Baba, dedim. Yanına oturarak. Neden? Suskunluk uzadı. Sonra. Çünkü korkuyorum. Oğlum. Selim. Beni yok etti bir kez. Seni de yok eder. Hikayesini anlattı, savaş sonrası. Gizli buluşmalar. Ama bir ihanet, bir subayın onları yakalaması. Babamın kovulması.
Amiral kendini kurtarmak için susmuştu. O an her şey netleşti. Amiral'in aşkı bir yalan mıydı? Eve dönerken babamla el ele tuttuk. Seni koruyacağım, dedim. Ama kader başka planlar yapmıştı. Bir hafta sonra Amiral'in asistanı aradı, Paşa. Hastanede. Kalp krizi. Koştuk. Hastane koridorunda. Babamın yüzü soldu. Amiral'in yatağında. Zayıf bir gülümseme, Hakan. Geldin. Babam yaklaştı. Elini tuttu. Ben kapıda izledim, yıllar sonra. İki kahraman yeniden birleşiyordu. Ama ben? Kalbim paramparçaydı. Amiral iyileşirken bana bir mektup yazdı, Ege. Seni incittim. Git. Özgür ol. Gözyaşlarıyla okudum. İstanbul'un yağmurlu bir sabahında. Galata Kulesi'ne çıktım, aşağıda. Şehir karmakarışıktı. Aşk. İhanet. Fedakarlık. Babamın gücü. Bana mirastı. Dönüp Amiral'e bir mesaj attım, teşekkürler. Ama yollarımız ayrıldı. Yine de hikaye bitmemişti. Babam ve Amiral gizli buluşmalarına başladı. Ben yeni bir işe girdim, bir aktivist gruba katıldım. LGBT hakları için. Bir akşam babamla Amiral evimize geldi. Masada rakı bardakları tokuştu. Barıştık, dedi babam. Gözleri parlayarak. Ama ben sessizdim. İçimde bir yara vardı, amiralin bakışı. Hala babamdaydı. K.O. Beklenmedik geldi. Bir gazete haberi, Amiral Selim Paşa. Skandal bir ilişkiyle gündemde. Fotoğraflarımız yalıdaki öpücük sızmıştı. İhanet. Bir casustan gelmişti, amiralin eski bir düşmanı. Ordu soruşturma başlattı. Amiral emekliliğini istedi. Babam yıkıldı, yine mi? Ben babamı teselli ettim, bu sefer. Birlikteyiz. Skandal İstanbul'u salladı. Gazeteler Amiral'in gizli aşkı manşetleri attı ama gerçek daha karmaşıktı. Ben, Ege, ortada kalmıştım, babamın oğlu. Amiral'in eski sevgilisi. Şimdi bir skandalın figürü.
Arkadaşlarım uzaklaştı, iş yerimde fısıltılar başladı. Ege. Sen mi, diye sordular. Sustum. Ama içimde bir ateş yanıyordu, bu suskunluğun sonu olmalıydı. Babam her zamanki gibi süpürgesini aldı. Hayat devam eder. Oğlum, dedi. Beyoğlu'na giderken. Ama gözlerindeki korku yalan söylüyordu. Amiral yalıdan ayrılmıştı, bir apartmana sığınmıştı. Ziyaret ettim onu. Neden sustun, diye sordum. Öfkeyle. Toplum için mi? Güldü. Acı acı, hayır. Ege. Korkaklık için. Ama sen. Sen cesursun. O gün birlikte bir plan yaptık. Basına çıkacaktık, hikayemizi anlatacaktık. Babam razı olmadı, beni karıştırma. Ben temizlikçiyim. Kahraman değilim. Bung T derinleşti. Bir gece babam kayboldu. Telefonu kapalıydı. Amiral ve ben sokakları aradık, Taksim'in neon ışıklarında. Sultanahmet'in camilerinde. Sonunda Karaköy'de bir meyhanede bulduk onu, rakı şişesi boşalmış. Gözleri kırmızı. Neden, diye haykırdı babam. Neden beni tekrar utandırıyorsun? Selim. Amiral diz çöktü, seviyorum seni. Hakan. Her zaman. Ben İzledim, bu benim aşkım mıydı? Yoksa babamın mı gölgesi? O gece eve dönerken babamla uzun bir konuşma yaptık. Benim suçum, dedi. Seni doğurmak için evlendim. Ama kalbim Selim'leydi. Seni kandırdım. Gözyaşlarım aktı, hayır. Baba. Sen beni kurtardın. Hikayesi bir nehir gibi aktı, gençliğinde. Denizde tanışmışlar. Aşk fırtınalarda doğmuş. Ama ihanet, amiralin terfi için susması babamı kırmış. Şimdi aynı hatayı sana yapma, dedi babam. Git. Ege. Kendi aşkını yaşa. Ama aşkım amiraldi ya da öyle sanıyordum. Ertesi gün bir protestoya katıldım, LGBT hakları için. Taksim'de pankartlar taşıdık. Kalabalıkta amiralin yüzünü gördüm, sivil kıyafetle. Yanımda duruyordu. Destekliyorum seni, dedi. El ele tuttuk, ilk kez. Açıkça. Flaşlar patladı ama bu sefer korkmadık.
O gün aşkımız doğdu gerçek. Özgür bir aşk. Babam evde bekliyordu. Gazeteyi gösterdi, oğlum kahraman oldu. Güldük. Üçümüz. Amiral babamın elini tuttu, affet beni. Babam başını salladı, zaten affettim. Aile yeniden doğuyordu. Ama Kaotro daha büyük bir dalga getirdi. Ordu Amirali mahkemeye verdi, ahlaksızlık suçlaması. Duruşmada babam tanıklık yaptı, o bir kahraman. Beni kurtardı. Oğlumu kurtardı. Mahkeme salonu İstanbul Adliyesi'nde gergin bir sessizlikle doluydu. Ben yan koltukta oturuyordum, kalbim göğsümde çarpıyordu. Amiral üniformasız dimdik duruyordu. Savcı fotoğrafları gösterdi, bu disiplinsizlik. Ama babam ayağa kalktı, hayır. Bu insanlık. Hikayesini anlattı, savaş. Aşk. İhanet. Salonda gözyaşları aktı. Hakim beraat verdi, Türkiye değişiyor. O gece Boğaz'da kutlama yaptık. Tekne dalgaları yararken Amiral bana döndü, seni seviyorum. Ege. Babana rağmen. Babam güldü, o benim oğlum. Senin de. Romantizm duygularla doluydu ama içimde bir huzur vardı. İstanbul'un ışıkları geleceği aydınlatıyordu. Yine de huzur kısa sürdü. Bir mektup geldi, amiralin eski karısından evet. Evliymiş. Gizli bir evlilik. Selim yalan söylüyor. Çocuklarımız var. İhanet. Tekrar vurdu. Amiral itiraf etti, evlilik bir kılıftı. Ama seni aldattım. Kalbim kırıldı. Git dedim. Babam amirali kovdu, yeter. İhanet. Evimizi zehirledi. Amiral gitti, yalı boşaldı. Boğaz sessizleşti. Ben Ege. Geceleri uyuyamıyordum, rüyalarımda babamın gözyaşları ve amiralin yalanları karışıyordu. Babam daha çok çalışmaya başladı, Beyoğlu'nun çöplerini toplarken. Hayat bir temizlik gibi, derdi. Ama gözlerindeki yorgunluk yalan söylüyordu. Aktivizm kurtuluşum oldu. Grup arkadaşlarımla bir dernek kurduk, Gökkuşağı Denizcileri, denizden ilhamla. Özgürlük için.
Toplantılarda. Hikayemi paylaştım, babamın kahramanlığı. Amiral'in ihaneti. İnsanlar dinledi. Sarıldı. Orada. Yeni bir arkadaş edindim, Deniz. Bir ressam. Gözleri. Boğazın mavisi gibiydi, gülümsemesi. Fırtınaları dindiriyordu. Senin gücün. İlham, dedi bir gün. Atölyesinde. Deniz'le yürüyüşler başladı. Galata'da kahve. Sultanahmet'te çay. O. Babam gibi değildi, gizli değil. Açık. Aşk. Korkusuz olmalı, derdi. Kalbim yavaş yavaş iyileşiyordu. Ama amiralin gölgesi hala oradaydı. Bir akşam. Telefon, Ege. Konuşalım. Lütfen. Buluştuk. Bir parkta. Pişmanım, dedi. Evlilik. Zorunluluktu. Ama seni kaybettim. Gözyaşları aktı, ama ben. Hayır, dedim. Sen babamı kaybettin. Ben özgürüm. Babam. Deniz'i eve davet etti. Masada. Zeytinyağlılar. Rakı. Babam güldü, uzun zamandır ilk kez. Oğlum. Mutluluğu buldu, dedi. Deniz. Babamın elini sıktı, sizinkini de. O gece. Babam bana anlattı, Selim'le barıştım. İçimde. Ama sen. Sen yeni bir sayfa. Duygular. Taşmıştı, sarıldık. İstanbul'un yağmurunda. Ama K.A.Otro. Ailemizi bir kez daha sarstı. Babam hastalandı, akciğerleri. Yılların tozundan zarar görmüştü. Hastanede. Yatağında yatarken. Kahraman değildim. Ege, dedi. Sadece seni sevdim. Amiral geldi, izin verdim. İki eski aşık. El ele tutuştu. Teşekkürler, dedi amiral babama. Hayatım için. Babam gülümsedi, git. Ege'yi rahat bırak. Deniz. Yanımdaydı, elimi tuttu. Birlikteyiz. Aşk. Romantik bir fısıltıydı, öpücükler. Yumuşak ve derin. Ama babamın durumu kötüleşti. Son gecede. Hepimiz oradaydık.
Affedin, dedi babam. Sırlar için. Son nefesinde. Seviyorum sizi, diye fısıldadı. Babam gitti, İstanbul. Bir parça kaybetti. Cenaze. Beyoğlu'nda oldu. Temizlikçi arkadaşları geldi, amiral. Üniformasız. Deniz. Omzumda. Gözyaşları. Yağmurla karıştı. O gün. Babamın süpürgesini aldım, sokakları temizledim. Onun gibi. Kahramanlık. Bu, dedim Deniz'e. Amiral. Miras bıraktı, bir mektup. Hakan. Kahramandı. Sen de öylesin. Ege. Bul aşkını. Ve buldum Deniz'le. Birlikte. Derneğimizi büyüttük, hikayelerimizi paylaştık. İhanetler. Yaralar bıraktı ama sevgi. İyileştirdi. Yıllar geçti. İstanbul. Değişti, gökkuşağı denizcileri. Bir hareket oldu. Ben. Ege. Artık bir liderdim, Deniz'le evlendik, resmi değil. Ama kalbimizde. Babamın mezarı. Eyüp'te, her pazar. Ziyaret ederiz. Süpürgesini yanımda taşırım, o. Hala temizler yolumu. Amiral. Emekliliğinde bir kitap yazdı, Gizli Kahramanlar. Babamın hikayesini anlattı, ihanetleri. Aşkı. Satış rekoru kırdı, Türkiye. Yüzleşti. Bana bir kopya gönderdi, senin sayende. Cevap vermedim ama affetmiştim. Hayat. Bir boğaz gibi akıyordu dalgalarla. Ama ileriye. Bir sonbahar günü. Galata Köprüsü'nde durdum. Aşağıda. Balıkçılar oltalarını sallıyordu, martılar özgür uçuyordu. Babamın sesi. Rüzgarda fısıldadı, oğlum. Sen yaptın. Deniz yanımda, biz yaptık. Öpücük. Tatlı bir veda gibiydi geçmişe. Hikayemiz. Bir KCH değil, NHNVN bir son. Aşk. İhanetlerden doğar, kahramanlar. Temizlikçilerdir. İstanbul tanık, Boğaz saklar sırları. Ve biz. Ege ve Deniz. Yeni masallar yazarız özgür. Sevgi dolu. Teşekkürler. Baba. Seninle gurur duyuyorum.